Yaşarız, odunları toplarız.
Çocukların eğlenmesi, hayal gücünün gelişmesi ve tiyatro izleme alışkanlığı kazanması amacıyla Osmangazi Belediyesi harekete geçti. Osmangazi Belediyesi, Grimm kardeşlerden dünyaca ünlü masal Hansel ve Gretel'i tiyatro oyunu olarak çocuklar için sahneledi. Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'nde sahnelenen oyunu yaklaşık yüz çocuk izledi. Funda Güler'in hem yönettiği hem de oynadığı tek kişilik oyun çocukların büyük ilgisini çekti.
Yaptığı büyüyü bozmam gerekiyordu. Bu nedenle her gün sihirli küre.
Keyifliydi. Çok beğendim. Öğreticiydi.
Aileler de Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'a ve emeği geçenlere teşekkür etti.
Etkinlikler artmaya başladı. Özellikle çocuklar için. Bunlara çok seviniyoruz gerçekten.
Oyun gayet keyifliydi. Çocuklar da çok beğendi. Çok memnun kaldık.
Hansel'le Gretel oyunu Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'nde cumartesi ve pazar günleri sahnelenmeye devam edecek.